Yavaş ve İmamoğlu, Yavaş mı İmamoğlu mu? Şimdi biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde bir süredir e, aşağı yukarı bir hafta on gündür Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, Özgür Özel'i kabul etmesiyle birlikte şöyle bir tartışma başladı. İşte Erdoğan ne yapmaya çalışıyor? Erdoğan dedi ya, yumuşama havası, e, siyasette yumuşama havasına giriş, e, girmiş durumdayız, adımını atacağız. Böyle bir şey yok zaten, onu söyleyeyim. Erdoğan'ın yumuşaması, mumşaması filan siyasetten yumuşar. İnanarak istediği için, vicdana geldiği, insafa geldiği için filan değil. Bunu buraya yazıyorum. Erdoğan eğer bugün Özgür Özel'le, muhalefetle bir araya geldiyse e, o moral haritasını verdik ya, Cumhuriyet Halk Partisi'nin birinci parti olmasından dolayıdır. Eğer böyle olmasaydı, Kemal Bey'le gidilecek olsa zaten hüsran yaşanacaktı. O zaman ne bir araya gelinirdi ne yumuşama siyaseti olurdu. Çünkü Erdoğan bu gerilimden her zaman kazanan insan oluyordu. Yani bu sefer baktı ki gerilim iş yapmıyor. Gerilim kazandırmıyor da çünkü ekonomi kötü. Ha, ne yapmam gerekiyor? Radikal bir adım attı. Daha doğrusu stratejik bir adım attı. Nedir? Ekibiyle karar vermişler. Ha, biz dedi muhalefetle görüşelim. Ama Özgür Özel'i bir taraftan da yüceltelim. Genel başkan oldu. Çünkü iki önemli rakibi var diğer tarafta. Önümüzdeki dört yıl sonra, beş yıl sonra Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu. Şimdi büyük bir ihtimalle şöyle bir şey olacak. <laughs> Bir kere benim bildiğim kadar bir kere bir Erdoğan bunu samimiyetinden yapmadı. Veya ne bileyim ülkeye işte yumuşama gelsin, ülkede işte kutuplaşma azalsın diye de yapmadı. Bir fikri mutlaka var. Var bir planı. O planlardan bir tanesi şu. Özel'le e, karşı tarafa e, veya Yavaşoğlu, İmamoğlu'nu karşı karşıya getirmek. Yani bir güç savaşı. C H P'nin içerisine e, işte ülke sorunlarından ziyade kendi iç savaşına, liderlik savaşına büründürmüş bir C H P'yi, yani C H P'yi karıştırmak. Anlatabiliyor muyum? İşte ona da <laughs> Mahir, Mahir neydi? Mersinli. Mahir. C H P'li Mahir Bey var ya, soyadını unuttum. Ee, o da İpek Özbey'e konuştu. Geçen gün işte siyasetçi dediğim çok konuşmayacak. He? Ha, Mahir Başarır. O Özelci zaten. Özgür Özelci. İşte konuşmanın şehvetine katıldığınız zaman cümlenin ucunu da katılıyorsunuz. O da çok meraklı konuşmaya zaten. İşte demiş <laughs> öz, gazeteci soracak tabii ki. Gayet sorulardan bir tanesi. E işte ya işte Özgür Özel, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu ileride Cumhurbaşkanı şudur budur filan gibilerden. Ya demiş işte yani sizin sorunuza bağlı olarak kalıyorum demiş. Ben demiş o Erdoğan'ın yerinde olsam demiş Özgür Özel'le karşı karşıya kalmam demiş. Ya bir anda ortalık büyüdü etti. Sorun büyüdü işte Cumhuriyet Halk Partisi'nde Özgür Özel'e karşı işte İmamoğlu Mansur Yavaş'a karşı ikiliye karşı Özgür Özel bir iş tartışma. Tam da A K P'nin istediği bir olay. Tam da Erdoğan istediği bir olaydı. Mahir Bey de E, <laughs> siyasete bakış açısı veya öngörü bence herhalde bu kadar. Ya siyasetçi dediğin adamın iktidar partisi hele ki Erdoğan gibi ve e, ekibi de kuvvetli, e, A takımı da yani her cümlesinden bir şey edinebilir. Dikkatli olmanız gerekiyor. Mahir Bey e, büyük bir zannedersem Aslında o anlama gelmek istemese bile, öyle söylemek istemese bile hop cımbızlandı, o gündeme geldi. Şimdi bir tartışma var bugün işte e, özel Cumhurbaşkanı mı olur? İmamoğlu işte Mansur Yavaş'a karşı, tam da A K P'nin istediği. Zaten Erdoğan'ın bence planı da bu. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin içine, içine karıştırmak. Umarım artık fazla konuşmaz. He? Birbirine düşürmek tabii ki. Parti içerisinde kaos yaratıp ülkenin sorunlarından uzaklaştırmak Cumhuriyet Halk Partisi'ni. Umarım Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu yeni kadrosu ve genç kadrosu bu tuzağa düşmez. Yani düşecek kadar da herhalde aptal değillerdir diye düşünüyorum ben. Saf da değillerdir. Ya bilemem ama yine Mahir Bey bir gibi birisi çıkar. Konuşma e, şehvetine çok meraklı olan bir kişi. Kim? Ne olmuş? Bakayım. <laughs> Eskiden özgür idi, şimdi özelleştirildi. <laughs> Evet, olabilir. Çok güzel bir şey. E, umarım bu tuzağa düşmezler. Düşmezler herhalde diye düşünüyorum. İşte çok konuşmak bazen insanın kafasını bu şekilde e, başını derde sokabiliyor. Erdoğan istediği zaten bu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içini karıştırmak. Yani orada bir liderlik, güç savaşı. Liderlik değil mi? Güç savaşı ve kendi içerisinde bürünmüş bir Cumhuriyet Halk Partisi. Ben bunu atlatır mı Cumhuriyet Halk Partisi, atlatamaz mı bilmiyorum. Ama bu suni yaratılan bir gündem. Ben bu gündem peşine takılmam ama bunun hatırlatmasını da yaparım tabii ki insanlara. Şimdi gerçekten bahsedelim. Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu karşı karşıya gelecek. Nerede karşı karşıya gelecek diyecek olursanız Türkiye Belediyeler Birliği varmış. Tamam mı? Var zaten. Bunlar işte daha sonra bir başkan da seçiyorlar. Ee, bir müddet sonra bunların seçimleri var. Şu anda belediyelerde Cumhuriyet Halk Partisi çoğunlukta olduğu için e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin göstereceği aday veya Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarından bir tanesi Türkiye Belediyeler Birliği'nin başkanı olacak. Bunların da bütçesi, Türkiye Belediyeler Birliği'nin bütçesi de belediyelerin bütçesinden kesilip böyle bir birlik oluşturuluyor. Ee, geçen sefer zannedersem şeydi, Gaziantep e, Büyükşehir Belediye Başkanı A K P'li eski bakan on, oydu. Fatma Şahin'di diye biliyorum ben, yanlış hatırlamıyorsam. E, şimdi e, bu iki adaydan biri olacakmış. İkisi de istek e, istiyormuş bu başkanlığı. Yani İmamoğlu da istiyormuş, Mansur Yavaş da istiyormuş. Soru şu, kriz olur mu? Bak soru bu. Yani bu soruyu sorarım tabii ki. Yani ikisi de e, birisi yüzde otuz fark atmış, diğeri İstanbul'da yüzde on bir fark atmış. İkisi de rakiplerini pat pat tokatlamış. Ne bileyim e, Türkiye'ye e, moral vermiş. Moral haritasının temel, temel direklerini oluşturan yerlerden ikisi. Biri İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, diğeri Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı. İkisi de ikisi de e, gelecekte potansiyel e, Cumhurbaşkanı aday olmaya namzet. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde. Tabii e, bunların ilk yarışacağı yer şu anda, şu anda eğer birbirlerinden feragat etmezler, etmezlerse birbirleri adına e, Türkiye Belediyeler Birliği olacak. Bir tarafta Ekrem İmamoğlu, diğer tarafta Mansur Yavaş. Tabii kriz olur mu?
Ya insan doğası. Babamın oğlu değil ki benim bunlar. Nereden bileyim yani, ikisinde de tamam, biri elli iki yaşında, diğeri altmış dört altmış beş yaşında ama güçlendikçe, kazandıkça hırslanıyorlar. Kazandıkça tabii ki e, koltuğa e, bağlı kalma istekleri de artıyor. Bu insan için geçerli, insan doğası için geçerli bir şey bu. E, ve e, işte ikisi de aynı başarıyı sergiliyor. Bakalım ne olacak? Bir, e, biri birisi için feragat edecek mi? Mesela Ekrem İmamoğlu, ya abi sen büyüksün benden, sen yap diyebilir. Veya ötekisi, ya siz e, Ekrem Bey işte ne bileyim Ekrem kardeş, onlar birbirlerine nasıl hitap ediyor bilmiyorum. Ya sen İstanbul gibi yerde on bir milyonun olduğu yerde e, işte tüm belediye imkanlarının veya işte hükümet imkanlarının, özür dilerim, e, olduğu yerde bunlara karşı büyük bir savaş verdin. Tamam, biz de bu savaşı verdik ama seninki daha benim e, gözümde daha itibarlı. E, sen ol. Göreceğiz. Veya ikisi de adam devşirmeye çalışacaklar adayların içerisinden, kendi belediyelerin içerisinden, diğerlerin içerisinden. Kriz umarım olmaz. Ee, <laughs> Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde tatlılıkla halledilir diye düş- umuyorum, umuyorum, umuyorum. Ama tabii ki insanoğlu bu. Yani koltuklar, bir tane koltuk yetmiyor. Bir tane daha olsun, bir tane daha olsun diye. İlk sınavları bu yönde olacak. Ekrem İmamoğlu girmemeli, ya Mansur Bey'e bırakmalıdır demiş Demirci Kava. Eski Roma'da bu kadar savaş olmadı demiş birisi. Ben e, e, ilgiyle ve merakla izleyeceğim bu ikilinin e, seçime hazırlanışlarını ve seçimin sonucunu. Zaten gerçekten e, bu parti içerisinde de uyumun olup olmadığını gösterecek bize. Ekrem İmamoğlu ile Mansur Yavaş arasındaki bu e, şey yarış, yarış olsun tabii ki. E, bize parti içerisindeki e, diyalogların nasıl olduğunu da gösterecek. Bir şey daha söyleyeyim bu konuda son olarak. Aslında çok faydalı bir şey biliyor musunuz? Cumhuriyet A K P'nin içerisinde böyle aday yok. Yarışacak tek aday adam olduğu için yarışacak aday da yok, adaylar da yok. Parti içerisinde bir rekabet yok. Partiyi bir yerden bir yere götürecek bir şey de değil bu, adım da değil. Yani tek adama mahkum kalmışsınız ve o tek adam olduğu müddetçe siz varsınız. Alttan da adam gelmiyor, rekabet de yok. İşte tokadı yemişsiniz. Bu kadar net bir ifadeyle. Ama Cumhuriyet Halk Partisi bu yönden çok e, bence şanslı. Düşünsenize, Özgür Özel diye bir lider çıkardı şu anda. O da gün geçtikçe ısınıyor. Bundan altı ay sonra çok daha iyi ısınacak ve veya altı ay sonra e, veya bir sene sonra hırsları daha da artacak. E, Ekrem İmamoğlu seçim kazanmış. Mansur Yavaş rakibine otuz puan fark atmış. Bunlar da e, başarılı insanlar. Bunlar Cumhuriyet Halk Partisi'ne Dört yıl uzun bir süre. Tabii tabii her şeye gibi. Yani dört yıl gerçekten uzun bir süre. Ama bu rekabet partiye fayda getirir. Ha, tabii ki eğer ihtiraslar ön plana çıkacak olursa, Türkiye unutulacak, şahsi ikballer öne çıkacak olursa o zaman tabii ki ne kendileri kalır ne de e, Cumhuriyet Halk Partisi kalır. E, böyle paramparça hale gelirler. Benim düşüncem bu yönde bu. Ama gerçekten çok böyle e, daha eğlenceli, daha böyle durumun yumuşat, durumların yumuşatıldığı, ortamların yumuşatıldığı, daha böyle biraz daha belki daha e, gür sesimizin çıkabileceği bir atmosfere giriyor. Siyasi bir iklim ona, siyasi iklim ona doğru gidiyor. E, bu e, bizim yapacağımız işler anlamında da, gazetecilik anlamında da bence olumlu bir gelişme. Çok şey konuşacağız. Çok heyecanlı geçecek, inanın. Yani e, bundan sonraki yıl ve yıllar e, çok çok heyecanlı geçecek diye düşünüyorum. Evet, anketlere gelelim. Anketin cevap